Hamdolsun soyanlara. Daha namusluydu şimdikilerden. Hırsızlar eskiden dağa çıkardı. Ülkemdeki ücra gariban köyden yalaka değil zeytinyağı çıkardı. Hırbonun, hırsızın nüfusu azdı. Her iktidar olan hırsız olmazdı. Seçmende bu kadar öküz olmazdı. Daha doğru dürüst boğa çıkardı. Boğa çıkardı. Hamdolsun. Hamdolsun devleti soyan soyana, deniz feneriyle doyan doyana. Üstüne gemicikler koyan koyana, çüş dedik deh dedi, oha çıkardı. Oha! Çüş dedik olmadı, birazcık utan. Sadaka niyetine kömür dağıtan, köylüyü sefil edip unu akıtan, öldürdü çiftçiyi sağa çıkardı. Sağa çıkardı. Haberler terörden şehitler sunar. Başbakan iş olsun laf olsun kınar. Eskiden askere bir cihan yanar, feryadı figanlar göğe çıkardı. Eskiden askere bir cihan yanar, feryadı figanlar göğe çıkardı. Seçilen bu kadar dönek olmazdı. Seçen de bu denli binek olmazdı. Güdülen bir sürü inek olmazdı. İçinden bir adam daha çıkardı. İçinden bir adam daha çıkardı. Hüseyin Üzmez'e çıtır dişiyi, şehit evladına yetim beşiği, bu kadar arsız, hırsız kişiyi mayası bozulmuş doğa çıkardı. Bu kadar arsız, hırsız kişiyi mayası bozulmuş doğa çıkardı.